Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, pineapple chunk.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben jaxtery. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Kardeşim şu önümde adamlar var.
Ne yapayım?
Arkadaşlar çok kötü atladım. Şöyle seni bir alırsak aradan, tamam gittin. Bunun kankisi vardı burada bir yerde. Hemen şunu çıkartıyorum aradan. Şöyle Scarlet'e geçtim direkt mermi lot yapmamak için. Kardeşim sen neredesin?
Konya yolundayım lan.
Kimisi benden daha beter indi. Daha yeni yeni geliyorlar. Şu önümde bir yerde birisi var. Kardeşim hadi göster artık. Tamam gördüm seni, bekle. Şöyle bir şey yapacağım. Bombayı çok geç attık. Lan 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 lan. Tamam vuramadı vuramadı. SKS yüzünden vuramadı. Ha diğerini de aldık. Şöyle şunu çektik. Sen de çektik. Tamamdır. Kardeşim SKS kullanmasını bilmiyorsan ne yapacaksın? Almayacaksın.
Ay götüm.
Yoksa gümürteye gidiyorsun. Tamam 3 leşimiz oldu. 7 kişi var. Şu içeri tarafıya bir gireceğim. Busumuz var mı? Bir tane enerji var. O fazla iş görmez. Şuradan şunları al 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 al. Aha birisi uçarak geliyor. Gel kardeşim, selamun aleyküm.
Anne kolum çalışmıyor.
Koluma tüküreyim derken düştün ya, düştün düştün. Başka bir kaçarın yok. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Hatice'ye değil neticeye bakacağız yani, bunu hiçbir zaman unutmayın. Aldık mı aldık. Arada bir kolsuzluklar oluyor yani, hep kolumuz sıçacak diye bir şey yok. Tamam ne kadar boş yaptım ben.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gel kardeşim altımızda. Aha uçuyor. Uç kardeşim. Gördüm seni. Geldim direkt sana. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gel kardeşim gel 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 gel. Direkt bunu kardeşimizi de çektik. Oh hay maşallah, bak bak M4'üm var mı? Yani M4'üm varsa başka bir şey de istemem. Tamam varmış. Aha. O hata yapmayacaktın.
Bağırma lan milletin içinde.
Ay. Ulan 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 ulan.
Ne var lan Geblo?
İsmi de değişik bir şey ha. Velemine. Scar'la tek tek sıkmasına rağmen baydı. Aha düşmedi. Düş lan. Lan oha. Adam düşmeyeceğim diye tutturdu valla. De haydi kurban olduğum ya. Kim kimden yerse hadi. İyi vurdun. Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Oh. Heh. Şimdi bak seni laciverde boyadım.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it!
Sen o bıçağı hak ettin. Sen o bıçağı hak ettin. Gel bakayım buraya. Sen beni niye uğraştırıyorsun? He? Beni niye uğraştırıyorsun? Çakal. Has. Önümde. Hayda diğeri de arkamda. Dur kardeşim anlaşabiliriz.
Sen tam neredeydin? Tam molotof attın. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapacağım. Sanırsam şunun arkasındasın. Oha. Tamam, mavi bombam var. Mavi bombam var. Her türlü gittin. Lan dur. Silah al eline, silah al eline, silah al eline. Dur dur, bombaya gitmek istemiyorum. Abi siz de bıçak ettiniz bu arada derken benim o diğer leş nereye gitti?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Ana diğer leşi çektin mi lan sen? Sen mi çektin? Bana mı saydı? Bilmiyorum. Neyse burayı da temizledik. Yani arkadaşlar burayı temizlemişken hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı. Hani like atmayı da unutmayın ya kardeşim, temizledik o kadar. Hadi ver bakalım P90'ı. Ver baba P90, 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 P90.
90 anana soksan.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar şurada bir şey gördüm. Hani tam botsun yani, bot deyip geçmeyeceğiz. Alacağız baba. Fazladan kill alacağız. Ver gel gel desin. Gel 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 gel. Kurban seni verene ya. Şuradan şu 556'ları çek. Farkındayım. 762 çektim. Abi hadi 33 kişi kaldı ya. Pochinki'de adam yok mu? Şaka yapan. Aha. Ayak sesi, pati sesi. Gel kardeşim. AK ile sıkma. Nereden sıkıyorsun? Hey bu da bot. Kardeşim bize adam lazım, adam. Buradaki aracımız yanıyor. Aha ayak sesi büyük ihtimal. Aha balkonlu da. Kardeşim bot olma. Başka bir şey istemiyorum ya. Hadi. Neredesin? Aha oradasın, gördüm seni. Hadi gel. Hadi çık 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 çık. Çık çık çık. Şu bitsin, oynayacağım üstüne. Aşağıya atlamış olamazsın. Lan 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 lan. Ya bak. Bak. Gel oyna. Arkadaşların gelsin. Söyle. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin lan. Şuradan bir sıkanlar var arkadaşlar. Bir oraya gideceğim. Arkadan da sıkıyorlar. İlk bir şuradakini oynayacağım ya. Bak. Gel o arkaya gideceğim. Gel kardeşim gel. MP ile sıkıp gitme gel. Canlı yediğim gel. Nereye gidiyorsun? Anlamıyorum ki arkadaş. Bot musun adam mısın? Arkadaşlar bu bot mu adam mı? Ama adam olabilir ya. Şeyden inmiş sanki. Adını siz söyleyin. Ama bot gibi hareketleri var ya. Aha tamam tamam tamam. Aldım o zehri. Aha gördüm. Gördüm hatta seni sanki. Sık bana oradan öyle. Hop. Arkadaşım falan var mı etrafta? Arkadaşım falan yok. Bak ya bir de sıkıyor. Bir de sıkıyor, bir de sıkıyor. Bir de sıkıyor. Sen git. Arkadaşların gelsin hadi. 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 Hadi.
Dur tavayı alma ya. Şunu bir dakika, hatta şöyle bir şey yapacağım. Heh, at şunu. Tamam. Evet. Son anda gördüm seni. Kardeşim selamun aleyküm. Kafana atladım senin. Oğlum ben seni vurmamış mıydım lan? Ha? Çakal. Aa bir dakika, arkadaşı geldi. Hatta iki kişi geldiler. Şu rulotu bir yapayım. Oğlum siz benim leşimi çektiniz. Ya arkadaşları sandım ben sizi. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane leşimiz gitti. Sağlık olsun derken. Oğlum burada da bir tane daha ses var ha. Dur ben seni alayım kardeşim. Gel buraya. Tamam. Seni aldık. Diğerleri o tarafı da. Diğerlerine de oynayacağım. Vaktim var. Bir dakika. Nerede şimdi o kamiller? Loot yapıyor deme. Tamam, loot yapıyor. Aynen. Gel kardeşim. Görüş açımda değil. Bombam yok. Bombam hiç yok. Tamam düştü. Bir şöyle bir cam basacağım. Öl öl öl. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Hatta dur bir dakika, biraz beklesene. Ha 20 saniye var daha ya. 20 saniye var. Neyse sen bir yumruğu ye. Sen hak ediyorsun onu. Senin arkadaşın kalkmayacak bu arada. Sen kaldın böyle. Kankileri geldi. Kankisi bir azimle geldi buraya. Ama sen de gideceksin kardeşim. Başka bir kaçarın yok yani. Hepinize bıçak. Hepinize. Aha, duydum o zehri, duydum o sesi, duydum o sesi. Sana sıkıyorlar ama. Sana sıkıyorlar. Ben de buradan şöyle sıksam ne olur ki, bir şey olmaz. Tamam, Groza'yı alırım. Groza iş yapar. Bizim bırakacağımız bir şey var mı? Tek bir arkadaş buraya indi. Kardeşim. P90'ım var. Sen tehlikeli bir kardeşsin. Ya sen düşeceksin ya ben. Tabii ki de ben. Ah lan. 18'de işte burada sona eriyoruz arkadaşlar. Kendimiz bak bak bak. Ah.
Arkadaşlar 18 leşimiz var. 3104 hasarımız var. Hızlı bir şekilde Livik gidip orada hemen bu maçı telafi ediyoruz. Telafi bir Livik maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım.
Kardeşim aha DP DP DP. Aha şurada da ice var. Al kardeşim, al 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 al. Lan tam DP alsaydık var ya, belki vururduk şu kardeşi. Aa M4. Allah Allah, oyuna bak sen. Kardeşim seni bak ben çekeyim. Diğer adama çektirme kendini Dalin. Bıcı bıcı yapacağım Dalin'le. Kardeşim selamun aleyküm. Lan düş. Düşmedi. Tamam düşürdük. Tamam çok iyi. Burada başka adam var mı? Yok. Ulan sen ne düşmez bir şeymişsin be kardeşim be. Aa 3 kişi kaldı. Bu ne lan? Oyun bir tanesini satayım. Altımda bir tanesi. Dur şunu. Ay. Kardeşim. Nereye sıkıyordun? Şu tarafa doğru sıkıyordum. Bekle bakacağım o tarafa. Değdirmişsindir diye düşünüyorum. Tamam bitti. Burayı temizledik. Ya bu kadar mı? Şimdi 2 dakika boş yere buradan mı bekleyeceğiz ya? Hazır burayı da temizlemişken arkadaşlar hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı lütfen unutmayın. Abi o zaman ben ufaktan bir lootlanayım arkadaşlar. Mesela şu M4'ü bakın. Şurada fullleyeyim. Sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şöyle yerlerden M4'ü fullleyebilirsiniz. Tabii ki SKS vermezse. MK12'yi verdi. Yani onun için fullleyemiyoruz. Demokraside çare tükenmez arkadaşlar. Bakın şuralarda da veriyor. Aklınızda bulunsun yani. Bunlar taktik kardeşim, taktik. Hop. Şuralardaki lootlarda da verme şansı var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani M4'ünüzü fullleyebilirsiniz. Bakalım verecek mi? Bahsettiğim şey buydu. Hop, bakın şeyini de verdi. Aa, şeyini aynen kardeşim. Neyini şeyini.
Ne kadar komik.
Aa, hemen gidelim arkadaşlar. Ortayı da açalım. Ya baksanıza hemen geçti 2 dakika hızlı diye geçti. P90 ver kardeşim. Hızlı hızlı gidelim. Yaptın o P90'ı. Verdin o P90'ı. Adamsın. O değil, şeyi fark ettiniz mi? Hiç kitim yokmuş. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Derken şuradaki kiti almasam bana söversiniz değil mi? Madem kitin yok şuradaki kiti al dersiniz. Şurayı aç. Ver abi o kiti. Tamam smoke da ver. Bir de boost'u basalım arkadaşlar. Bir tane daha kit verir misin?
Yok amına.
Arkadaşlar bizim bir en az 15'te çıkarmamız lazım. Bir dakika şuradan şu botu alayım. O onu baydı. Sen niye bot kardeşi bayıyorsun? Sen de bayıp çektik mi tamamdır. Yani şu an 6 leşimiz oldu. Bize biraz daha leş lazım ya. Kardeşim yaptın o sporu. Bak şu şeyi bırakma. Şunu bırakma ya. Canını yerim ya. Bırakma artık ya.
Üstte bir tane ses var arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptık. Pompalısı var. Yok, MG'ymiş. Tamam, seni direkt çektik. Arkada da bir şey vardı. Direkt ona bir bakacağım. Arkadaki neyse. Tamam, sen botsun sanırsam. Tamam kardeşim, gel buraya. Oğlum sen nasıl bot? Arkadaşlar bu botlar bazıları kendilerini aşmış gibi. Bak kardeşim, bırak şu tavayı. Ayak sesi var. Nerede lan o ses? Ayıkamadım. Buradan mı geldi? Ayıkamadım sesi burada. Oyundur, kendine gel. Tamam, bu da bot, bu da bot. Abi adam lazım bize ya, adam lazım.
Bize dost lazım, çakal her yerde var.
Tamam, bunu da çektik. Ya 9 leşimiz oldu da 15 leş yapmazsak ayıp olur ya. Harbi diyorum, ayıp olur. Bize 15 leş lazım kafadan. Şuradan birisi bir şey sıktı. Kar 98 mi sıktın? Tamam, gördüm seni. Arkadaşların nerede? İlk bir arkadaşlarına bakacağım. Ona göre rahat oynayacağım sana. Tamam, sen sık. Düştün kardeşim. Arkadaşın arkada. Oo, kaç kişi lan onlar? En az 2 var. En az 2 var. En az 2 var. Bir tanesi orada yatıyor. Yatanı direkt çektim. Tamam, diğeri de orada. Kardeşim selamun aleyküm. Üf üf. O da çok yedi. Ben de çok yedim. Nasıl ya? Bak diğerini az sıktım. Diğeri hemen düştü. Şuna direkt oynayacağım bu arada. Gel kardeşim. Ver bana uçmayı. Hop. Geliyorum ha. Aç bana kollarını. Dışarıya çıkıp tarar mısın? Taramazsın. Direkt geldim sana. Tamam. M4 ile finishleyeceğim. Hop, 6x severiz. Tamam. Şöyle 6'yı bir 3'e çektik mi? Tamamdır kardeşim. Buradan atacak bir şeyimiz var mı? Şunları attık. Tamam. Tamam kardeşim. Şu çatıda bir şey var. Bot musun adam mısın ayıkamadım. Dibimde ses var. Dibimde ses var. Tamam, bu bot, bu bot. Bu garanti bot derken ama sen bot değilsin. Sen bot değilsin kardeşim. Senin baydığın bot nerede? Onu da çektik hızlı bir şekilde. Hadi hadi, topuk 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 topuk. Şuradan mı bir şeyler sıkıyor? Abi bunların üçü de bot. Harbiden üçü de bot. Bir şöyle indim. Şu baygını bir çekiyorum. Görmediniz, görmediniz, onu görmediniz. E tamam, bunlar gitti. E şu baygını çekemedik. Bizim de bir tane baygın vardı. O daha geldi mi gelmedi mi inanın hiç bilmiyorum. 17 leş var. Arkadaşım adamların hepsi bu kadar mıydı ya? Bileydim bırakırdım, kaldırtırırdım ya. Biri birini daha vurdu. Teke tek kaldık. Büyük ihtimal bot arkadaşlar ya. Arkadaşlar inanın kaç dakikadan beri geziyorum anasının. Ha, bot mu bu adam mı?
Ben daha ne diyeyim ki ya? Harbi diyorum, ben daha ne diyeyim ki? Arkadaşlar bütün herkesten daha fazla yaşamış. Yani ben sana daha ne diyeyim ki? Hani hepsinden fazla yaşamış ya. Herkesten fazla yaşamış anasını satayım. Hani ben daha ne diyeyim? Ara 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 bulamıyoruz ya. Erangel maçını telafi ettiğimi düşünüyorum. Şimdi diyeceksin ki 18 yaştan kaç tanesi botta anasını satayım ya. Neyse arkadaşlar, bu seferlik böyle olsun. Yapacak bir şey yok. 18 leşimiz var. 2535 hasarımız var. Video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.